Ki Türkler daha eskiden de var aslında Avrupa'da. Değil mi yani? Ve daha eskiden de aslında burada izleri var. Yani en iyi örnek mesela Şehitlik Camii şu anda Berlin'de. Yani altmış birden önce değil mi yani? Yani o yüzden bu tarz konuları ele alarak aslında hem e, yerel halka yani e, Almanlara, aynı zamanda burada yaşayan soydaşlarımıza da bunu anlatmak aslında. Bizim görevimiz bu. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalar, e, mesela biraz daha istiyorsanız e, detay vereyim size, rakam da vereyim. Yunus Emre şu anda bütün dünyada e, yabancılar Türkçe öğretiyor. Ve biz tabii koronavirüs kapsamında olduğu için fizik alan derslerimizi icra edemiyoruz. Daha çok şu anda online olarak e, derslerimizi icra ediyoruz. Ve yaklaşık bütün dünyada şu anda aynı anda on iki bine yakın öğrencimiz var. E, Türkçe öğrenen. Şimdiye kadar bu on bir yılın içerisinde yani elli binden fazla e, kişiye Türkçe öğrettik e, bütün dünyada. Yani biz e, bu aslında baktığınız zaman e, ya elli bin bazı insanlar şey diyor ya.